Şehrimizin önemli ve tescilli miraslarından kaya tuzumuzun üzerinde gerçekleştirdiğimiz ve ülkemizde çok ses getiren Tuz Spor müsabakalarımız sadece bir yarışma değil, aynı zamanda dostluğun, fair play ruhunun, Çankırı ve Çankırılı'nın enerjisinin sahada parladığı bir spor şölenidir. Bu yılki müsabakalarda futbol, voleybol, sokak basketbolu ve bu sene programa yeni eklediğimiz Tuz Survivor olmak üzere 4 farklı branşta 164 takım ve 932 sporcu tuzdan sahalarda ve parkurda kıyasıya yarışacaklar. Son 2 yıldır bu açılışta bizleri yalnız bırakmayan kıymetli sporcumuz, dostumuz Ümit Karan'a canı gönülden teşekkür ediyorum. 4 yıldır Tuz'da spor ile farkımızı ortaya koyduk. Sadece Tuz'un değil, sporun da başkenti olduğumuzu gösterdik. Tüm çabamız Çankırı'yı hak ettiği noktalara taşıyabilmek içindir.
Öncelikle tabii Çankırı Belediyesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir davet. Daha önce de katıldım. Tuz Futbol Festivali hakikaten çok keyifli. Bu tuzda oynamak biraz farklı. Biz çimlere alışığız ama güzel maç oldu. Güzel bir festival bekliyor gençlerimizi. Önemli işler yapıyorlar. Gerçekten yürekten kutluyorum. Survivor da var. Survivor yarışmacıları da görmek istiyorum daha sonra. Tuzda oynamak imkansız gibi bir şey. Yani topu ayarlayamıyorsun ama keyifli. Her sene oynayacağım. Ben her sene geldiğimde Galatasaray şampiyon oluyor. O yüzden her sene geleceğim. Güzel bir festival. Hayırlı olsun.